Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Max Payne oynuyoruz. Max Payne, The Fall of the Max Payne. İkinci oyun oynamıyorum.
Tonight, the city's fight against the nightmare drug Valkyr took a turn for the worse as DEA Special Agent Alex Balder was found brutally slain at the Roscoe Street subway station. A suspect was seen leaving the site only moments after the shots had been fired, and the NYPD is currently in pursuit of Max Payne, a repeated felon believed to be armed and extremely dangerous.
Bizim adam Max Payne.
And now the weather. The worst winter storm in recorded history continues to pound the city.
Ya senin eve bunları almamız lazım. Bu böyle ya.
Evet.
Peki.
Hadi oyunu oynuyorum. Video çekmem. Aa. Hadi ben şimdi video çekiyorum. İkide bir bakamam.
This party had been dead for a while. I couldn't say I was sorry I'd missed the show.
Adama gebertmişim. Var ya, bu oyunun ikinci serisi de var. Bilgisayarlarda üçüncü de var. Ben birinci seri kapatılmış olsa da ben APK yüklüyorum. Birinci seri mobilde Android eski sürüm için yazıyor ya. Ben APK yükledim, sonra size gösteririm nereden yüklediğimi de. İşte bu oyun. Hani bizim adamın karısı bebeği ölüyor. Bunun Lupino'nun yaptığını düşünüyor. Adam da mafya zaten. Lupino yapmıyor. Lupino bir tane pislik bir karıya veriyor. Kendi şehrin yarısını mı ona veriyor, öyle bir şey.
I found Muerte's room. Muerte had received a letter.
İşte Lupino da mahvoluyor. Lupino geberiyor o karı tarafından. O karının adamları bizim adamı buluyor. Tutuyorlar. Bizim adam sıkışıyor. Sonra bir rüya görüyor. Öyle bu böyle bir oyun işte. 18 yaş üstü. Android'in eski sürümü olduğu için gitti. Zaten kalsa da paralı. Android'in eski sürümü için.
İyi geceler.
Bu yüzden ben APK yükledim. Oyunun ikinci serisini yükleyemem mobilde.
I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight.
Of. Arkadaki çocuk.
Daram maram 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 diyor bunlar. Aa! Ben otel bölümündeyim. Oyun normalde böyle direkt başlamıyor. İlk başına falan ben geçtim. Bu bölümden siz oynayın. Pat pat. Bu oyun slow motion hareketiyle çok ünlü bana göre. Zaten ünlü bir oyun. Slow motion hareketiyle.
The hooker had left her diary on the table.
Ne? Wow! Hiç iyi bir şey yok orada. Çıplak karı fotoğrafı.
Hey, the hell? Tim, go get him. No, wait, you go get him. You go and get him.
Buraya ben kendi isteğimle yaptım. Kayıp düşmüşler. Şüphesiz. Ve bölüm burada bitmişti. Çok kısa oldu biliyorum ama maalesef yani Max Payne'i çok da uzun çekemem.
The old service elevator rumbled down to the bowels of Jack Lupino's hotel.
Burayı da izleyelim hadi bitsin.
Çok dedi.
Değil.
It was freaking crazy. The cops were doing a full-scale siege next door.
Burayı da izleyelim.
Whack the sucker.
Bam bam bam. Biriniz aranızdan gittik. Sakla o daha kalkmadan önce atamadım.
A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area as both freezing rain and heavy snowfall continue. Many roadways are already closed and people are advised to stay indoors. The severe blizzard has ravaged New York for 3 days now, with no end in sight.
We'd been snowed from the start in the Valkyr case. The forecast said there was plenty more where that had come from. But the snowbound city was on my side. Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire.
Sen niye bir full sesle bir şey izliyorsun?
Seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar, video bu kadar. Kanala abone, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.